Ilgın İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından hazırlanan Çevrimiçi Lise Tanıtım Günleri programımıza hoş geldiniz. Bugün tanıtımını yapacağımız okulumuz Şehit Bekir Şenyiğit Anadolu İmam Hatip Lisesi. Programımızın başında okulumuzun tanıtım videosunu yayınlıyoruz. İyi seyirler.
Selam İmam Hatiplim, selam senin ruhuna, selam İmam Hatiplim, selam senin duyguna, selam tertemiz kalbe, o körpe dimalara, selam sizden yükselen güzel sadaya selam.
bin dokuz yüz yirmi dört yılında Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabulüyle birlikte İmam Hatip mektepleri fiilen öğretime başlamıştır. İşte İmam Hatipler o günden beri verdiği eğitimle daima milletimizin iftihar kaynağı olan nesiller yetiştirmeye devam etmektedir. Okulumuz bin dokuz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz yetmiş yedi öğretim yılında halkımız tarafından yapılarak tek bir katta eğitim öğretim açılmış, daha sonraki yıllarda ilave katlarla bina üç kata tamamlanmıştır. Öğrenci sayısının artması nedeniyle ikinci bir bina daha yapılarak bin dokuz yüz doksan iki yılında bu binada da eğitim öğretime başlanmıştır. Okulumuza mezunlarımızdan olup bin dokuz yüz doksan altı yılında Şırnak'ta şehit düşen Bekir Şenyiğit'in ismi verilmiştir. iki bin on bir yılından itibaren de okulumuz bünyesine Anadolu bölümünün katılmasıyla birlikte okulumuzun adı Ilgın Şehit Bekir Şenyiğit Anadolu İmam Hatip Lisesi olmuştur. İmam Hatiplerin önünün açılmasıyla birlikte öğrenci sayımız hızlı bir artışa geçmiştir. iki bin on dört iki bin on beş öğretim yılına gelindiğinde ise okulumuz üç bina ile hizmet vermeye başlamıştır. Ilgın Yunus Emre Yibo'ya ait olan çarşı içerisindeki pansiyon binası da okulumuza devredilmiştir. Öğrencilerimiz pansiyonumuzda ücretsiz olarak yatma, yeme, içme gibi maddi ihtiyaçlarını gidermenin yanında arkadaşlarıyla birlikte ders çalışmanın, öğretmenlerinden okul dışında da istifade etmelerinin, cemaat halinde kıldıkları namazlarla ve yaptıkları sohbetlerle dostluğu ve muhabbetin tadını çıkarmaktadırlar. Hem öğrenci sayımızı hem de başarıyı arttırmanın gayreti içerisindeyiz. Bu amaçla öğrencilerimize en uygun fiziki ortamları hazırlıyoruz. Rehberlik çalışmalarıyla onlara yol gösteriyoruz. Sosyal ve kültürel faaliyetlerle de motivasyonlarını canlı tutmaya çalışıyoruz. Şimdi sizleri okulumuzla ve okulumuzda gerçekleştirilen bazı faaliyetlerle baş başa bırakıyoruz.
Selam İmam Hatiplim, selam senin ruhuna. Selam İmam Hatiplim, selam senin duyguna. Selam İmam Hatiplim, selam senin ruhuna. Selam İmam Hatiplim, selam senin duyguna. Selam tertemiz kalbe, o körpe dimağlara. Selam sizden yükselen güzel sadaya selam. Selam tertemiz kalbe, o körpe dimağlara. Selam sizden yükselen güzel sadaya selam. Selam İmam Hatiplim, selam senin ruhuna. Selam İmam Hatiplim, selam senin duyguna. Selam tertemiz kalbe, o körpe dimağlara. Selam sizden yükselen güzel sadaya selam. Kalbimize taht kurdun, fethettin gönülleri. Fethin mübarek olsun, Fatih'in yadigarı. Kalbimize taht kurdun, fethettin gönülleri. Fethin mübarek olsun, Fatih'in yadigarı. Dua dua çıkarken niyazım semalara. Selam sana Mustafa'm, selam İmam Hatiplim. Dua dua çıkarken niyazım semalara. Selam sana Mehmet'im, selam İmam Hatiplim. Kalbimize taht kurdun, fethettin gönülleri. Fethin mübarek olsun, Fatih'in yadigarı. Dua dua çıkarken niyazım semalara. Selam sana Ahmet'im, selam İmam Hatiplim. Kaldır artık başını, gün alnın parıldasın. Işık saçsın etrafa, tüm cihan aydınlansın. Kaldır artık başını, Gün alnın parıldasın, ışık saçsın etrafa, tüm cihan aydınlansın. Çağımın ruhu hasta, nurunla şifa bulsun. Selam sizden yayılan güzel nidaya selam. Çağımın ruhu hasta, nurunla şifa bulsun. Selam sizden yayılan güzel nidaya selam. Kaldır artık başını, gün alnın parıldasın. Işık saçsın etrafa, tüm cihan aydınlansın. Çağımın ruhu hasta, nurunla şifa bulsun. Selam sizden yayılan güzel nidaya selam. Kalbimize taht kurdun, fethettin gönülleri. Fethin mübarek olsun, Fatih'in yadigarı. Kalbimize taht kurdun, fethettin gönülleri. Fethin mübarek olsun, Fatih'in yadigarı. Dua dua çıkarken niyazım semalara, selam sana Hasan'ım, selam İmam Hatiplim. Dua dua çıkarken niyazım semalara, selam sana Yusuf'um, selam İmam Hatiplim. Kalbimize taht kurdun, fethettin gönülleri, fethin mübarek olsun, Fatih'in yadigarı. Dua dua çıkarken niyazım semalara, selam sana Fatih'im, selam İmam Hatiplim. Selam sana Yunus'um, selam İmam Hatiplim. Selam sana Osman'ım, selam İmam Hatiplim.
Hoş geldiniz müdür bey. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Öncelikle bize bu fırsatı veren İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Mustafa Kılınç'a, programı sunan sizlere ve programla ilgili emeği geçen tüm herkese çok teşekkür ediyorum. Ben Ilgın Şehit Bekir Şenyiğit Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Hasan İnal. bin dokuz yüz altmış yedi Konya Meram doğumluyum. bin dokuz yüz seksende Konya Zafer İlkokulu, bin dokuz yüz seksen yedide Konya İmam Hatip Lisesi ve bin dokuz yüz doksan üçte Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldum. bin dokuz yüz doksan dört ile iki bin yedi yıllar arasında Kastamonu ili Cide ilçesinde bulunan Cide İmam Hatip Lisesi'nde İ H L Meslek Dersleri Öğretmeni olarak görev almış bulunmaktayım. iki bin yediden itibaren de dört yıl boyunca Konya Ilgın Mehmet Akif Ersoy İlköğretim Okulu'nda din kültürü, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni olarak görev yaptım. iki bin on bir ile iki bin on iki eğitim öğretim yılları ile iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim yılları arasında Ilgın Şehit Bekir Şenyiğit Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde müdür yardımcısı olarak görev aldım. iki bin on sekizden itibaren de okul müdürü olarak görev yapmaktayım.
Peki hocam, birkaç kelimeyle tanımlamanızı istesek okulunuzu nasıl tanımlarsınız?
Okulumuz Ilgın'da başarının adresidir. Aynı zamanda adeta marka bir okuldur. Ilgın'ın en köklü okullarından bir tanesi olması hasebiyle başarının adresi olan bir eğitim kurumumuzdur. Okulumuz aynı zamanda hem yüksek öğretime hem de meslek olarak İ H L meslekler branşları açısından öğrenci hazırlamaktadır.
Okulunuzu bize kısaca tanıtır mısınız?
Evet, okulumuz bin dokuz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz yetmiş yedi eğitim öğretim yılında Ilgın İmam Hatip Lisesi olarak eğitim öğretim faaliyetine başlamıştır. bin dokuz yüz doksan altı yılında ise okulumuzun mezunlarından şehit öğrencimiz Bekir Şehit'in ismi vererekten okulumuz Ilgın Şehit Bekir Şenyiğit Anadolu İmam Hatip Lisesi adını almıştır. iki bin on bir yıllarında ise okulumuz Anadolu Lisesi statüsüne girerekten imtihanla öğrenci almaya başlamıştır. iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılından itibaren ise okulumuz üç binada hizmet vermektedir. A blok binamız kız öğrenciler binamızdır. İletişim olarak sekiz yüz seksen bir altmış iki yetmiş sekiz telefon numarası ile iletişim kurabilmekteyiz. B blok binamız ise erkek öğrencilerimizin eğitim aldığı kurumumuzdur. Buranın da telefon numarası, iletişim bilgisi sekiz yüz seksen bir altmış iki yetmiş yedi'dir. Bir de elbise pazarının bulunduğu yerde yedi katlı binamız devlet parası yatılı binamız bulunmaktadır. Ve burada da devlet parası yatılı öğrencilerimiz kalmaktadır. Hem kendi okulumuz öğrencileri hem de diğer okullarımızda bulunan, e, öğrencilerimiz devlet parası yatılı olarak kalmaktadır. Buranın da iletişim bilgisi olarak da sekiz yüz seksen bir altmış iki yetmiş dokuz telefon numarası ile ulaşabilmekteyiz. iki bin on altı itibariyle ben sizlere okulumuzun üniversite bazında, e, bazı bilgileri paylaşmak istiyorum. Okulumuz, e, üniversite bazında Ilgın'da en fazla, e, üniversiteye öğrenci katan bir kurumumuzdur. Adeta kendisiyle beraber yapmakta, yarışmaktadır. Okulumuzda kırk iki tane öğretmenimiz bulunmaktadır. Okulumuzda şu an dört yüz yirmi tane öğrencimiz bulunmaktadır. üç yüz civarında kız öğrencimiz, yüz yirmi civarında erkek öğrencimiz bulunmaktadır.
Sayın hocam, az önce de bahsetmiştik e, okulumuzun bir yurdunun olduğundan, pansiyonumuzun olduğundan. Bunu biraz açabilir miyiz yurt hakkında?
Evet, tabii ki memnuniyetle.
Erkek öğrencilerimiz için okulumuzun Şıhçarlı Mahallesi'nde, yani elbise pazarı kurulan yerde yedi katlı yüz otuz öğrenci kapasiteli devlet parası yatılı yurdumuz bulunmaktadır. İsteyen öğrencilerimiz sınavsız bir şekilde devlet parası yatılı öğrencisi olabilmektedir. Burada hiçbir ücret alınmamaktadır. Her şeyi devletimiz tarafından karşılanmaktadır. Gıda, barınma, kırtasiye, elbise yardımı yapılmaktadır ve ayrıca öğrencilerimize aylık olarak belli bir miktarda harçlık verilmektedir. Aynı şekilde kız öğrencilerimiz için de ilçemizde tek kız yurdu bulunan TOKİ M T A L Lisesi'nde, yani halkımız arasında tabiri ifade edilen Turizm Meslek Lisesi'nde kız, kızlı öğrencilerimiz için devlet parası yatılı yurdumuz var, vardır. Burada boş kontenjanın bulunması itibariyle okulumuz öğrencileri de ilçe komisyon tarafından bu okula yerleştirilmektedir. Yine kız öğrencilerimiz için de hiçbir ücret almamaktadır. Her şey devletimiz tarafından karşılanmaktadır.
Bir sekizinci sınıf öğrencisi olarak soruyorum. Niçin okulunuzu tercih etmeliyim?
Evet, öncelikli olarak okulumuz fen ve sosyal bilim sınıfları olarak e, Ilgın'da bulunan müstesna bir okuldur. Okulumuzda fen ve sosyal bilimler sınıfları vardır. Bu tabii ki başarıyı artıran önemli bir etkendir. Bizim bu fen lisesi e, ders müfredatımız ile fen lisesinin müfredatı aşağı yukarı aynı bir şekilde arz etmektedir. Arada çok cüzi bir fark vardır. Ben şöyle tabloda sizlere iletmek istiyorum. Okulumuzdaki dersler itibariyle Türk Dili ve Edebiyat dersleri her ders sınıfında beşer saat ders vardır. Fen liselerinde yine e, her e, sınıf seviyesinde beşer saat olmak üzere yirmi saat ders bulunmaktadır. Tarih dersi lise bir, iki, üçüncü sınıflarda ikişer saat, Fen lisesinde yine lise bir ve iki, üçüncü sınıflarda ikişer saat olmak üzere toplamda altı saat bulunmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi dersi lise dördüncü sınıfta iki saat, Fen lisesinde de yine iki saat olarak bulunmaktadır. Coğrafya dersi lise bir ve ikide ikişer saat, fen liselerinde ikişerden dört saat bulunmaktadır. Matematik dersi her sınıf seviyesinde altışar saat ders bulunmaktadır. Yine fen lisesinde altışar saat ders bulunmaktadır. Fizik lise bir ve ikide ikişer saat, lise üç ve dördüncü sınıflarda dörder saat bulunmaktadır. Kimya lise bir ve ikide ikişer saat her iki okulda da, lise üç ve dördüncü sınıflarda da dörder saat ders bulunmaktadır. Biyoloji dersi yine hakeza aynı şekildedir. Lise bir ve ikilerde ikişer saat, lise üç ve dördüncü sınıflarda dörder saat bulunmaktadır. Felsefe dersi on ve on birinci sınıflarda ikişerden dört saat, yine fen liselerinde de ikişerden dört saat olarak felsefe dersi bulunmaktadır. Yabancı dil Lise birde bizim okullarımızda beş saat, diğer sınıf seviyelerinde iki saat ders bulmaktadır. E, fen liselerinde ise dörder saat ders bulmaktadır. Ayrıca biz de bir de biz de yabancı dil dersi olarak seçme derste kullanabiliyoruz. Bu takdirde yabancı dil ders saatimiz sekiz saate kadar çıkabilmektedir. Beden dersi birer saat bizde, fen liselerinde ikirer saat olarak bulunmaktadır. Sağlık bilgisi birer saat olarak bulunmaktadır. İkinci yabancı dil olarak bizde Arapça dersi vardır. Lise birde dört saat, lise ikide iki saat olarak bulunmaktadır. Fen liselerimizde ise ikişer saat olarak bulunmaktadır. Görüldüğü üzere bizim okulumuzda bulunan fen ve sosyal bilim sınıfları ile fen liselerindeki e, ders saatleri aşağı yukarı aynı şekilde arz etmektedir. Aramızda çok cüzi bir, bir fark vardır. yüzde doksan, yüzde doksan beş fen liseleri müfredatı bizde uygulanmaktadır. Okulumuz aynı zamanda köklü bir eğitim kurumudur. Her alanda sosyal, kültürel eğitim alanlarında in, e, Ilgın'da öncülük yapmış olan bir okuldur. Okulumuzun üniversite bazında bazı başarılarını şöyle sıralayabiliriz. Şöyle geçmişe dönerek beş altı yıllık bir verileri sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında otuz tane öğrencimiz üniversiteye kazanmıştır. iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılında elli altı öğrencimiz üniversiteye kazanmış. iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılında seksen dört öğrencimiz üniversiteye kazanmış. iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılında yetmiş iki öğrencimiz üniversiteye kazanmıştır. iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılında kırk iki öğrencimiz ve geçen yıl itibariyle de iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılında otuz öğrencimiz üniversiteyi kazanmıştır.
Gayet güzel hocam, maşallah. Her geçen yıl katlanarak artmış.
Evet. Evet, Allah sağlık sıhhat versin.
Evet.
Öğrencilerimizin için çalışmaktayız.
İnşallah gelecek öğrencilerimiz için de aynı şekilde onları da iyi yerlerde görürüz.
Evet. Evet.
Peki hocam, avantajlarımız nelerdir okulumuzun?
Evet. Okulumuzun avantajları, okulumuz ilçe merkezinde bulunan bir okuldur. Dolayısıyla birçok yere, birçok mahalleye yürüme mesafesinde bulunmaktadır. Okulumuzda ayrıca destekleme ve yetiştirme kursları açılmaktadır. Yaz tatiline itibaren, ilk başladığı andan itibaren biz bu destekleme yetiştirme kurslarını açarak öğrencilerimizi bir sonraki yıl üniversite sınavına erkenden hazırlamaya başlamış oluyoruz. Okulumuz aynı zamanda ideal sınıf seviyelerini uygulayan bir okuldur. Ee, sınıflarımız yaklaşık yirmi yirmi beş kişilik sınıflardan oluşmaktadır ve seviye sınıfı uygulamaktayız. Öğrencilerimiz aynı zamanda dünyanın beşinci ana dili olan Arapçayı, Kur'an-ı Kerim dili olan Arapçayı öğrenme imkanını okullarımızda bulmaktadır. Yine yüce kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'in dili olan Arapçayı öğrenme, anlama gibi imkanları okulumuzda bulmaktadırlar.
Fatih Projesi kapsamında bütün sınıflarımızda akıllı tahta, etkileşim tahta bulunmakta ve azami ölçüde en üst seviyede öğrencilerimiz hizmetinde bu akıllı tahtalar kullanmaktadır. Ayrıca okulumuzda her hafta deneme sınavları yapılmaktadır. Okulumuz başarılı bir okuldur ve başarının olan bir merkezdir. Ayrıca mezunlarımız üniversiteye gitmeden de görev alabilmektedirler. Bu birçok lisede bulunmamaktadır. Bizim mezunumuz olan öğrencilerimiz diğer lise mezunlarının gidebildikleri e, iş imkanları itibariyle bir de bizim e, mesleğe yönelik olmamız hasebiyle Diyanette imamlık, müezzinlik, Kur'an kursu öğreticiliği, müftülük çalışanı ve diğer Diyanet kadrolarında devlet memurluğu görevi alabilmektedirler. Evet, yine bizim okulumuzun avantajı dinimizi hurafesiz, asıl haliyle öğrenebilme imkanı vermektedir. Az önceki sorularda geçmişti. Okulumuzda aynı zamanda avantajımız olarak pansiyonumuz bulunmaktadır. Kaliteli ve uzman bir öğretmen kadrosu da bulunmaktadır. Okulumuzda aynı zamanda burs imkanı da vardır. Başarılı olarak okulumuza yüksek puanla gelen öğrencilerimize mezunlarımızın katkısıyla, öğretmenlerimizin katkısıyla burs vermekteyiz. vermekteyiz.
Peki hocam, sosyal kültürel faaliyetler doğrultusunda neler yaptınız?
Evet, sosyal ve kültürel faaliyetler noktasında okulumuz Ilgın Şehit Bekir Şenyiğit Anadolu Üniversitesi'nde sosyal ve kültürel faaliyetler konusunda ilçe bazında en fazla sosyal kültürel faaliyetlerin bulunduğu kurumlardan bir tanesi de bizim okulumuzdur. Yapmış olduğumuz sosyal ve kültürel faaliyetlerin bazılarını sıralayacak olursak, birinci olarak ilçe çapında kutladığımız Aşure Günü programı. İki, Mevlid-i Nebi programları. Bu Mevlid-i Nebi programlarını hem okulumuzda hem de ilçemizde merkez ve mahalle camilerinde kutlamış bulunuyoruz. Ayrıca Öğretmenler Günü kutlaması, Kur'an-ı Kerim okuma yarışması yapmaktayız. Kız ve erkek öğrencilerimiz için ayrı ayrı olmak üzere hem okulumuzda hem de il, il merkezli olarak Kur'an-ı Kerim güzel okuma yarışmalar yapılmaktadır. Aynı zamanda erkek öğrencilerim arasında güzel ezan okuma yarışması yapılmaktadır. Birinci gelen öğrencimiz ilde okulumuzu ve ilçemizi temsil etmekteyiz ve bu mesleki yarışmalara da önemli başarılar elde etmiş bulunmaktayız. Kız öğrenciler arasında Arapça bilgi yarışması, şiir yarışması ve Arapça drama yarışmaları yapmaktayız. Birinci olan öğrencilerimizle de okulumuzu ve ilçemizi il merkezinde temsil etmekteyiz. Yine okulumuzda hutbe okuma yarışması yapılmaktadır. Birinci gelen öğrencimiz ilde, il merkezinde diğer İmam Hatip Liselilerle, öğrencilerle beraber hutbe okuma yarışmasında ilçemizi ve okulumuzu temsil etmektedir. Kız ve erkek öğrencilerimizin ayrı ayrı olmak üzere ilahi okuma yarışmaları, kırk hadis, kırk hadis ezber okuma yarışması, Yetim sponsorluğu, aynı zamanda kız ve erkek öğrencilerimiz binalarının ayrı olması, yurt binamızın olması, ilçe merkezimizde olması, birçok mahalleye yürüme mesafesinde olması, sayısal, sözel, eşit ağırlık, yabancı dil sınıflarının bulunması, derslerin üniversite odaklı eğitim verilmesi, yirmi dört kişilik seviye sınıfların oluşması, öğrenci merkezli seminerler, ulusal ve yerel yarışmalar, kariyer günleri yapılması gibi birçok alanda okulumuzda sosyal ve kültürel faaliyetler yapılmaktadır. Ayrıca sportif faaliyetler yapılmaktadır. Okulumuzda e, sınıflar arası voleybol, basketbol turnuvaları, satranç turnuvaları, masa tenisi turnuvaları yapılmaktadır. Yine ilçe çapında yapılan yarışmalarda voleybol birinciliğimiz, satrançta derecelerimiz ve masa tenisinde derecelerimiz bulunmaktadır.
Peki Sayın Hocam, e, okulumuzdan mezun olduktan sonra öğrencilerimiz neler beklemektedir?
Evet, öğrencilerimiz okulumuzdan mezun olduktan sonra bazı öğrencilerimiz üniversite, üniversite başarısı göstererek üniversiteye yerleşmektedir. Bazı mezunlarımız da meslekte görev almaktadırlar. Bazı öğrencilerimiz de Ilgın'ımız tarım ve hayvancılık merkezi olduğu için tarım ve hayvancılık üzerinde ailelerine yardım etmektedirler. Bazı mezunlarımız da e, ticaretle meşgul olmaktadırlar.
Okulumuzdan mezun olan e, kişilere örnekler verebilir misiniz?
Elbette memnuniyetle. En başta İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Mustafa Kılınç okulumuzun mezunudur. Bunun yanında e, Ilgın bazında, ülkemiz bazında sosyal, kültürel, sportif alanlarda, siyasi anlamda birçok başarılı olan, önde gelen insanlar e, İmam Hatip Lisesi mezunlarıdır. Bizim okulumuzdan mezun olan bazı kişilerden bahsedecek olursak, Avukat Murat Arı Bey, e, Kütüphaneler Genel Müdürü olan Hamdi Turşucu ve savunma sanayisinde C E O'luk yapan Osman Dur okulumuz mezunudur. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi de İmam Hatip Lisesi mezunudur.
Sayın Hocam, başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, bu bölümde de e, öğrencilerimize ve velilerimize bazı şeyler söylemek istiyorum. Her şeyden önce İmam Hatip olmak bir ayrıcalıktır. İmam Hatipli olmak halka ve hakka aşık olmaktır. İmam Hatipli olmak inandığı gibi yaşamaktır. İmam Hatipli olmak örnek olmaktır. İmam Hatip Liseleri Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı lise müfredatına ek olarak kendi alanında meslek dersleri olarak da eğitim veren bir kuruluştur.
Gayesi bilgili, kültürlü, başarılı, inançlı bireyler yetiştirmektedir. İmam Hatip liselerin derslerin yanında diğer meslek, diğer liselerin derslerin yanında bir de mesleki dersler olan tefsir, Kur'an-ı Kerim, hadis gibi din içerikli derslerimiz de bulunmaktadır. İmam Hatip Liseleri, İmam Hatip Lisesi mezunları askeri okullara gidebilmektedir. Yine İmam Hatip Lisesi mezunları polis olabilmektedirler. İmam Hatip Lisesi mezunları kazandığı takdirde, başarılı olduğu takdirde istediği üniversiteye, istediği bölüme gidebilmektedir. Herhangi bir katsayı vesaire gibi engel bulunmamaktadır. Sevgili öğrencilerimiz ve kıymetli velilerimiz, bu karar verme sürecinde okullarımızı araştırıp en güzel karar vereceğinize inanıyorum. Yüce Rabbimiz sizlere hayırlı karar ver, kararlar vermeyi nasip etsin. Ben bu bölümde son olarak da İmam Hatip Lisesi'nde okurken İmam Hatip Lisesi meslek dersi öğretmenimizin öğrencilik yıllarında yazmış olduğu bir şiirle sizlere veda etmek istiyorum. Okulum İmam Hatip sözüyle başlar. İçindeki kitleyi gör ki neler bağışlar. Tüm varlığıyla bağlıdır bütün arkadaşlar. İstikbali ebedi ve iman kokulu, okulların en güzeli İmam Hatip Okulu. İlim ve irfan doludur orada. İman güneşi parlar ufkunda. Ulvi mahiyetiyle şeref kolunda. Sen ki hakikatiyle gör bu kolu, okulların en güzeli İmam Hatip Okulu. Ben değil, herkes diyor şunu. İman uğrunda esirgeme bunu. Alsalar canını verme okulunu. Okulumun ismi dillerde konu, şanı ve şöhretiyle İmam Hatip Okulu. Tüm veli ve öğrencilerimize hayırlı günler, hayırlı kararlar vermeyi diliyorum. Allah'a emanet olun.
Çok güzel bir şekilde bağladınız hocam. Ben sizi alkışlıyorum. Tüm izleyenler adına gerçekten çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık. Çok güzel bir program oldu.
Ben teşekkür ediyorum. Yine bize bu fırsatı veren İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Mustafa Kılıç'a ve diğer yetkililere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sevgili öğrencilerimiz ve sayın izleyicilerimiz, Çevrimiçi Lise Tanıtım Günleri programımızın bugünlük burada sonuna geldik. Yarın Şehit Musa Altun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin tanıtımıyla buradayız. Hayırlı akşamlar.